Bu videomuzda neyi <laughs> anlatacağız biliyor musun? Sen de gözümü tutma şu, şu işi.
Evet, göster ayaz.
<laughs> Evet arkadaşlar, yani biz burada otomatik <laughs> ya.
<laughs>
Evet arkadaşlar, yanındaki arkadaşı çok gülüyor nedense. Ben de gülüyorum tabii. Ciddi olalım biraz. Heh. Şimdi bak arkadaşlar, bu böyle olduğunda heh. MiFi.
Gözükmüyor, netlesene. Heh, netledi.
Ha. Böyle olunca hep şey oluyor. <laughs> Sen hep şey oluyor arkadaşlar.
Çek kolunu.
İsmi nedir onun? He, hep şey çıkıyor. O yüzden bu şeyi yapıyoruz. Kapatıyoruz MiFi'yi. Ve tekrar sıkıyoruz. Bakalım internet çıkacak mı? Yani reklam çıkacak. Bak çıkmadı arkadaşlar. Normal çıkıyor. Bu videonun da sonuna geldik. Bay bay.